Bir gün bir yerde kalacağım ben Rıza baba. Öyle ya da böyle. Başka türlü düşünemiyorum, hayal edemiyorum anlayacağım. Dört tane dürüm götürmüşüm akşamdan. Devrilmiş yatıyorum. Bir terleme, bir çarpıntı. Cart öbür tarafa. Yakışmaz bir Rıza baba, bozar bizi. Eğer, eğer bir gün öleceksem ki mutlaka öleceğim. Ben dimdik gitmeliyim baba, görev başında. Görev dediysem öyle memur, öğrenci coplarken falan değil ha. Namussuzların canına ot tıkarken. Düşünsene, bir yanımda sen, bir yanımda bizim ustalar, Çoban, Murat, Ali, omuz omuza. Gelmiş bir mermi alnımızın çatına. Hoş gelmiş, sefa gelmiş baba. Bundan hala ölüm mü var? Birbirimizin gözlerinin içine baka baka.
Yaşayacak ulan. Mesut yaşayacak. Duydunuz mu? Mesut size inat yaşayacak.